Bu video, bütçe planım sayfasını kolaylıkla kullanabilmeniz için hazırlanmıştır. Bütçe planınızı başarıyla tamamlamanız için birkaç ipucuyla başlıyoruz. Her veri girişinizin sonunda ParaBilir bir uyarı ekranı çıkarır. Uyarı ekranları yaptığınız işlemler konusunda sizi bilgilendirmek için hazırlanmıştır. Veri girişlerinde uyarı ekranlarını görmek istemezseniz linki tıklamanız yeterlidir. Bütçenizi oluşturan tüm kalemlerin solunda veri girişinizi kolaylaştıran bir kutucuk göreceksiniz. Bu kutucukları seçerek gireceğiniz veriler diğer aylara otomatik olarak kopyalanır. Her ay için aynı veriyi girmek zorunda kalmazsınız. Her ay için farklı tutarları kaydetmek isterseniz kutucuğu seçmeyin. Bütçe planım, tasarruf hedefiniz, geliriniz ve gider bütçenizden oluşmaktadır. Yapmanız gereken sadece tasarruf hedefiniz ile giderlerinizi tanımlamanızdır. İlk olarak tasarruf hedefinizi gireceksiniz. Tasarruf hedefi olarak gelirinizin en az yüzde onunu belirlemeye gayret göstermelisiniz. Gelirleriniz, ParaBilir menüsündeki gelirlerim bölümünde tanımladığınız gelir kalemleri ve miktarlardan oluşmakta olup, otomatik olarak bütçe tablonuza aktarılmaktadır. Gelir bütçenizi oluşturan değerlerde bir değişiklik yapmak isterseniz, gelirlerim sayfasına giderek dilediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Gider kategorilerinizi iki şekilde ele alabilirsiniz. Bütçe tablosunda sizin için hazırlanmış detaylı gider kalemlerini kullanabileceğiniz gibi kendi gider kategorinizi oluşturmayı da seçebilirsiniz. Kendi gider kategorilerinizi seçmeyi tamamladıktan sonra seçili gider kategorilerini kaydet düğmesini tıklayarak gider bütçenizi tamamlayın. Bütçelediğiniz gelirleriniz, tasarruf hedefiniz ve giderler arasındaki ilişkiyi aşağıda görebilir, bütçenizin dengesini gözetebilirsiniz. Herhangi bir sebepten dolayı bütçe planınızın tamamını yenilemek isterseniz, bütün tablonuzu yeni baştan oluşturabilirsiniz. Yenilemeniz halinde verilerinizin silineceğini unutmamalısınız. Bütçe geçmişinizi görmek isterseniz başlangıç ayını değiştirmek için tıklamanız yeterlidir. ParaBilir'le gelir, gider ve tasarruflarınızı bütçelemek de izlemek de çok kolay. ParaBilir, paranı ve bütçeni yönetmenin en kolay yolu.